Merhaba dostlar, bugünkü videomun konusu insanlar asla eşit olmayacak. Dünyaya baktığımız zaman zaten bunu çoğu zaman görüyoruz değil mi? Özellikle ben Amerika'ya baktığım zaman sürekli bir kadın erkek eşitsizliğinden bahsedilir. Yani feminizmin zaten yolunu açtığı bir konu bu. Türkiye'ye baktığımız zaman ise biliyorsunuz insanların büyük çoğunluğu kaç milyon insan asgari ücrete çalışıyor. Asgari ücret minimum ücret, yani en az alınan para. Bu konuyu biraz dedim gündeme getireyim. Atıyorum adamın biri 10 yıl bir yerde çalışmış değil mi? Ve 2000 lira para alıyor. Eskiye göre hesaplayalım. Benim dönemimde öyleydi çünkü. Üniversite mezunu bir adam geliyor, onun iki katı para alıyor. Atıyorum 4000 lira alıyor. O adam içten içe ulan diyor ki ben yıllarımı verdim bu işe. Adamın bir diploması var diye benden daha fazla para alıyor. Ha şöyle olmalı. Ben her zaman öyle düşünüyordum. O üniversite mezunu adam tamam. Hani bir şekilde okulunu bitirmiş, yıllarını vermiş. O iş yerinde iyi para alsın. Ama orada yıllardır emeğini veren insanlara da o kadar az para verilmemeli diye düşünüyordum her zaman. Çünkü ben bile bir işe girdiğim zaman atıyorum ben 1000 lira alıyorum. Adam 2000 alıyor. Aynı işi yapıyoruz. Aynı dönemlerde bu işte çalışmaya başlamışız. Ben bunu söylediğim zaman da eveleyip geveliyorlardı çoğu zaman. Ya o yıllardır burada, sen daha yeni geldin. Ulan diyorum tamam da aynı işi ben yıllardır başka yerde de yapıyordum. Hani bu şekilde sesinizi çıkarmadığınız takdirde patronların altında da çok eziliyorsunuz. Bu söyleyeceğim mutlaka siz yaşamışsınızdır değil mi? Hani bir iş yerinde bu adam niye benden fazla para alıyor? Aynı işi yapıyoruz. Diyorum ya size, siz dünyanın neresine giderseniz gidin, gerçi bazen gavur memleketleri iyidir diyoruz ya, adamlar senin canını çıkarır ama paranı da adam gibi verir. Hakikaten Avrupa, Amerika gibi ülkeler öyle. Adamlar senin paranı verir. Ama bizim gibi ülkelerde kardeşim, adam sana o minimum ücreti verirken bile eli titrer değil mi? Sanki hani karşılığında bir şey yapmamışsın da sana para veriyormuş gibi. Hani sen onu hak etmemişsin gözüyle bakıyor. E kardeşim Avrupa, Amerika'ya baktığın zaman dediğim gibi eşek gibi çalıştırırlar ama karşılığını da verirler. Orada bir eşitsizlik var mı? Arkadaşlar dünyanın neresine giderseniz gidin, insanlar hiçbir zaman benim gözümde, hani benim fikrimce eşit olamaz. Eşit olmayacaklar. Ne kadın erkek birbirine eşdeğer eşit olacak ne de insanların büyük çoğunluğu. Çünkü insanın kapasitesi farklı, insanın gelebileceği noktalar farklı. Atıyorum benim gibi insanların geleceği nokta farklı. Atıyorum Donald Trump gibi bir adam kaç milyar dolar parası var değil mi? O adamın doğduğu, yetiştiği yer farklı. Benim doğduğum, yetiştiğim yer farklı. Çok büyük bir örnek oldu Donald Trump da neyse. <laughs> Ama hani vurgulamak istediğim şu. Doğduğun yer zaten senin bir şekilde eşitsizlik içinde boğulmana sebep oluyor.
Bir Afrika'da doğan çocuğu düşünün. Mesela bazen belgeseller falan izlerdim ben. Adam günlük bir şey satıyor, bir yiyecek satıyor. 1 dolar karşılığında 1 dolar alıyor. Hani onunla ne yapabilir? Adama bakıyorsun ölmüş yani kemik gibi. Avrupa'da bir şeye bakıyorsun kardeşim, insanların hayatına. Çalışıyorlar ama onun neticesinde evleri var, arabaları var, istedikleri yiyeceğe ulaşabiliyorlar, istedikleri teknolojik aleti alabiliyorlar. Şimdi arkadaşım doğduğun yerle de alakalı çok ciddi sorunların olduğu buradan bile belli oluyor. İnsanlar eşit olacak mı? Yaşadığın ülkeye göre de çok büyük şeyi var yani, etkisi var. Ben bunu Türkiye'de hani ayyuka çıktığını son yıllarda özellikle, eskiden yine hani bir şekilde denkleştirmeye çalışırlardı. Hani asgari ücreti, ulan memur maaşı falan filan. Hani bir şekilde hani insanlar şey zannetmesin. Ulan adamlar bir üniversite okudu diye bizden kat kat üstünler. Öyle düşünmesinler diye adamlara verdikleri asgari ücretle her şeyi alabiliyorlardı. Teknolojik aletleri evine yiyecek alabiliyorlardı, tatile çıkabiliyorlardı. Ama şu an arkadaşım benim söylediğim gibi insanlar asla eşit olmayacak noktasındayız. Türkiye'de o noktayı yıllardır çoktan geçtik aslında. Son 3-4 yılda tam anlamıyla insanlar eşit olmayacak, onu fark ettik. Değil mi? Mesela ben şeye çok sinirleniyordum. Siz de sinirleniyorsunuzdur illaki. Ulan bir tarafta asgari ücrete çalışan insanlar var. Bir tarafta sanatçı demeyeceğimiz, yani gerçekten adamın hiçbir hüneri yok ama adama bir reklam teklifi geliyor. 5 milyon dolar para vereceğiz sana, bir dakikalık reklamda oyna. Sen de diyorsun ki ulan Allah belanızı versin. Biz ömrümüzü çalışarak geçirsek o paranın binde birini bir araya getiremeyeceğiz. Hani insan sinirleniyor değil mi? Nasıl eşit olabiliriz falan kafasına giriyorsun yine. Nasıl? Yani bunda bir adaletsizlik olduğunu herkes görüyor ama dünyaya yerleştirilmiş bu sistemin, bu çarkın nasıl döndüğünü gören insanlarız ama onun peşinden büyük çoğunluğumuz gitmiyoruz. Neden? Çünkü o çarkın nasıl döndüğünü anladığın an kardeşim, kendi dürüstlüğünden, onurundan ödün vermek zorunda kalıyorsun. Hani biz bazen şey deriz ya, çok laf yalansız, çok mal haramsız olmaz. Çok malı olan insanlara bir bakın. Sence, sizce onlar sadece kendi emekleriyle çalışarak mı oraya gelmişlerdir? %100 hayır. Hayır arkadaşım. Çalışarak bir insanın, yani atıyorum üniversite bitirdin, 30 yaşına kadar okul okudun, sonra girdiğin işte sen asla zengin olamazsın. Böyle bir dünya yok. Bu dünyadaki sistem o değil.
Birçok insan ama bunu görmek istemiyor. Ben her zaman anlatıyorum zaten. Eğer bu çarkın içine gireceksen kendi dürüstlüğünü hani bir gömlek gibi bir yere asman lazım. Çünkü artık sen o insan olmayacaksın. Madem ki insanların eşit olmadığını söylüyorsun ve bir şekilde en tepeye çıkmak istiyorsun, bazı şeyleri geride bırakman geliyor. Yani karakterini bile belki ezip geçiyorsun. Bu çok acı bir şey aslında. Hani bunu zamanında ben de düşünüyordum. Ulan diyordum insanlar hiçbir zaman eşit olmayacak. Bu benim canımı çok sıkıyordu. O zamanlar tabii ki şeydim biraz arkadaşlar. Biraz daha edgy diyorlar ya Amerika'da. Yani çok fazla umursayan bir insandım. Neden insanlar eşit değil? Neden bu adam az para alıyor? Neden bu adam iyi bir evde yaşamıyor? Bu adamın neden arabası yok? Hani bu tür şeylere çok kafayı takan bir adamdım. Tamam benim de yoktu. Benim de hiçbir şeyim yok, hala yok. Ama o dönemler bunu takıntı haline getiriyordum ve canımı sıkıyordu. Sonrasından üzülmeyi bıraktım. Dedim ulan bu düzeni ben mi değiştireceğim? İnsanlar eşit değil. Tamam da hiçbir zaman eşit olmayacak, eyvallah. Bunu düzeltebilecek adam ben miyim ya? Dünyada milyar dolarları olan insanlar var değil mi? O kadar zenginler. Onlar zaten içinde bulunduğumuz bu sistemin anahtarını elinde tutan insanlar, istedikleri an istedikleri şeyi yapan insanlar, insanların eşit olmaması için, bakın burası çok önemli. İnsanların eşit şartlarda yaşamaması için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. İnsanlar asla eşit olmayacak. Biz kralız, siz kölesiniz mantığıyla zengin insanlar sürekli bizim tepemizde olacaklar ve biz her zaman onların altında ezilmeye devam edeceğiz. Niye bu noktaya geldik biliyor musunuz? Birçoğunuzun bildiği gibi insanların büyük çoğunluğu sorgulamadığı için mesela şu an içinde bulunduğumuz düzen. Ulan hangi ülkede, bir Avrupa ülkesinde bu kadar enflasyon olsa, hayat şartları 3-4 yılda bu kadar kötüye gitse hiç kimse sesini çıkarmaz mı? Diyorum ya, bu topluma da insan anlam veremiyor. Bizim ülkede özellikle bakın Türkiye'de hiçbir zaman eşitlik olmaz. Niye biliyor musunuz? Asla da olmayacak. Çünkü kimse bir şey demiyor kardeşim. Kimse ağzını açıp iki laf etmiyor. Sen ağzını açıp iki laf etmezsen kardeşim, ilerleyen zamanlarda sen de artık aşağı doğru yuvarlanırsın ve hiç kimse tarafından hani bu adam artık kimseyle eşit olmayacak gözüyle bakılacak. Sen artık hiç kimseyle eşit olamayacaksın. En aşağıda yaşayan bir insansın. Bazen ben diyorum ya, bizim gibi insanlar en dipte yaşıyor. Hani onun şeyi yok. Onun daha da dibi yok. En diptesin zaten. Maddi manevi en diptesin. Nereye gidebilirsin başka? Ha, Türkiye'de bunu yaşıyoruz. Ama bundan şikayetçi olmayan insanlar olduğu için bu ülkede bir şekilde bu konuyu gündeme getiremeyecek hale geldik.
Yani insanlar asla eşit olmayacak deyip susuyor herkes. Benim bu videoyu çekmemdeki amaç bu zaten. Bazı insanlar artık bunları dile getirmeli. Bir şekilde başımızdaki, tepemizdeki insanlara hani gönderemedik zaten, onlar da insanların suçu. Doğru düzgün oy vermedikleri için hiçbir şeye. İnsanların eşit olması için, toparlayayım videoyu. İnsanların eşit olması için yaşadığımız toplumlar hiçbir şey yapmıyor bu konuyla ilgili. Aslında sorunun kaynağı yine toplumun kendisidir. Çünkü insanlar büyük çoğunluğu aşağılık kompleksi vardır ya bizde. Adam atıyorum bir yere terfi eder, müdür olur. Yani onunla beraber çalıştığı adamı ondan ezik görür, onu aşağılamaya başlar. Niye? Çünkü adam hiçbir zaman onunla eşit olmayacağını, yani onun merdiveninden yukarı çıkmayacağını falan düşünür. Ben bu adamı ezeyim lan, zamanında yan yanaydık. Bana çok şey yapıyordu, atar yapıyordu. Şimdi ben müdür oldum, onu biraz ezmem lazım. İşte kardeşim, o ezilen insan sesini çıkarmadığı için bu hale geliyoruz. Bakın ben çalıştığım dönemlerde her zaman bir haksızlık gördüğüm zaman söylerdim. Derdim ki bu adam niye aynı işi yapıyorlar, neden aynı parayı almıyorlar? Hep sorardım. Ulan adamın kendisi sormuyor. Ben niye bu kadar az para alıyorum? Ben söylüyordum. Ben dile getiriyordum. Kızlar için de öyle. Çalıştığım yerde kadın kız da elbet ki vardı. Onlar zaten her zaman erkeklerden daha az alıyorlardı. Hani feminizm zaten <laughs> bunları anlatır ya çoğu zaman. Amerika'da genellikle, Avrupa'nın birçok ülkesinde. Kadın erkek eşit olmalı. Kadın erkek hiçbir zaman eşit olamayacak. Bunu da burada söyleyeyim. İstersen bir Avrupa ülkesinde, Amerika ülkesinde başbakan ol. Başkan ol. Yine erkek kadar hürmet ve değer görmeyeceksin. Bu mümkün değil. Çünkü her videoda değil de birçok videoda bunu söyledim, yine dile getireyim. Erkek arkadaşım, biz erkek ırkı <laughs> dünyayı domine edecek egemen güç biz olduğumuz için kadınlar her zaman için bizim biraz aşağımızda gibi görünecek. Çünkü mümkün değil eşit olmamız. Erkeğin gücü var. Çünkü herkes erkeğin altında eziliyor. Kadının değil. Bugün bile hani mesela şey diyoruz ya, dünyayı yöneten dört büyük aile. Rothschild, Rockefeller'lar. Bunlar hep erkek. Erkeğin egemen gücü dünyaya hakim. Onlar, insanlar eşit olmayacak diyorsa kardeşim eşit olmayacak. Çünkü bu dünyada parayı kim elinde tutuyorsa o sistemin çarkını da o çeviriyordur. O çevirecek. Atıyorum şu an bizim gibi ülkelerde neler yaşanıyor değil mi? Bu onların planları üzerinden zaten. Yıllar öncesinden bugünleri düşünüyorlar. Yıllar öncesinden geleceğin planını yapıyorlar. Onlar insanlar eşit Olmayacak diyorsa olmayacak. Eğer insanların eşit olmasını isteseler inanın bana bunu da başarırlar. Hani bir şekilde o sisteme bunu yedirirler, biz farkında bile olmayız. Ulan şey demeyiz, ulan eskiden kadın erkek hani aynı maaşı hiç almazlardı ya da ne bileyim adamın üniversite diploması yok. Neredeyse üniversite diploması olan adamla aynı parayı alıyor falan. Hani bunları diyemeyecek noktaya geliriz. O kadar alışmışız ki geçmişe dönüp çoğu zaman bakmayız. Ha ben de öyle yapıyorum. Geçmişe dönüp pek bakmıyorum. Ama şu an eşitsizliğin geldiği nokta öyle bir ayyuka çıktı ki dediğim gibi. Mümkün değil bu konuyu düşünmemek ya. Şu an bir işte çalışıyorsanız bir düşünün. Etrafınızda sizinle aynı işi yapan, sizden daha fazla para alan insanlar yok mu? Veya bir kadınsınız, bir kızsınız, bir yerde çalışıyorsunuz. En az parayı siz alıyorsunuzdur değil mi? Mesela erkeğe %50 zam yapılır. Sen kadınsın diye sana %20 zam yapılıyor. Neden %20 olduğunu söylediğin zaman bile ya arkadaşım bu arkadaş uzun zamandır çalışıyor, sen daha 1-1,5 yıldır buradasın. Hani ilerleyen yıllarda seni öyle oyalıyorlar. İlerleyen yıllarda senin de zam oranın %50, %70 gibi yukarı çıkacak. Bu bir oyalama taktiğidir. Bunu bütün iş yeri yapar. O zaman geçecek. Ulan belki bizim yarına çıkacağımız belli değil. Adamlar da zaten buna güveniyor. Ya bu adam zaten o zamana kadar kalmaz ki. Ya işi bırakır ya da başka bir yere gider. Şartları beğenmez bilmem ne. Hani eşit olmayacağımız buradan bile belli oluyor arkadaşlar. Kadın erkek eşitliği bir tarafa, zaten bütün dünyadaki bütün insanlar arasında eşitsizlik her zaman olacak. Olmak zorunda. Bu çarkın dışında benim gibi insanlar var. Yani ben bu olabildiğince kendimi bu sistemin dışında tutmaya çalıştım. Biliyorum çalıştığım dönemlerde çok ezildim ama mesela şu an YouTube'dayım değil mi? Benim YouTube'da olmam bile kendimi bu sistemin dışında tuttuğum anlamına geliyor. Hani o sistemin dışına kendimi atabilmek için elimden geleni yaptım. Ben bu insanlarla aynı ortamda bulunmak istemiyorum. Bu adamların gözünde eşitlik denen kavram bir hiç, hiçbir anlam ifade etmiyor. Hiçbir zaman insanların eşit olmayacağını anladım ben. Onu anladığım takdirde bir şekilde yoluma yalnız ilerlemeye karar verdim. O yüzden YouTube'a falan da başladım. Hani yalnız ilerleyeyim. İnsanların yanında olduğum zaman kardeşim hem onların zararını ben göreceğim, hem bir noktada kendi içten içe kendini yiyeceksin. Ulan benim burada ne işim var? Adam benden çok fazla para alıyor, aynı işi yapıyorum diye kendi sağlığından bile olabiliyorsun. Bak bu da ayrı bir pencere. İnsan stres yapa yapa ulan aynı iş yerindeyiz, en az parayı ben alıyorum ya dediğin zaman bile stres oluyorsun. Ben niye o adamlardan az para alıyorum?
Veya o adam niye bu kadar çok alıyor? O kadar para kazanacak ne yaptı bu adam diye birçok şey kafanızdan geçecek. İllaki olacak. İnsanın dünya hayatı bundan ibaret. Paranın peşinde koşuyoruz. Paraya sahip olduğumuz zaman da o parayla ne yapacağımızı bilemiyoruz. Öyle enteresan bir ırkız yani. İnsan ırkı gerçekten enteresan. Paraya sahip olmak için ömrünü tüketir. Sahip olduktan sonra da ulan gerçek mutluluk para değilmiş. O kadar şey yaşadık hala mutlu olamadım der geçeriz. Enteresan yani. Gerçekten insan ırkı enteresan ve hiçbir zaman da <laughs> dediğim gibi insanın eşit olacağını ben düşünmüyorum. Siz bu video ile ilgili izledikten sonra yorumlarınızı yaptığınız zaman eğer çalışıyorsanız ve buna benzer birçok noktada eşitsizlik olduğunu gördüyseniz videonun altına yorumlarınızı yaparsınız. Abi ben yıllardır çalışıyorum, adamın biri yeni geldi, benden çok fazla para alıyor. Bunu patrona söylediğim zaman bile ya onun diploması var ya da farklı şeyler söyleyebiliyor. O 10 sene başka bir yerde çalışmış. O yüzden ben telefonda aradığım zaman direkt aylığını konuşmuştuk. O yüzden senden fazla para alıyor. Adam işe girmeden işi bağlamıştı falan diyebilirler. Bu da benim başıma çok geldi çünkü. Sormuştum ben bir ara. Ulan dedim adamın biri benden sonra geldi. Tamam bir işte çalışmış olsun da neden benden bu kadar yüksek para alıyor yani? Bayağı bir fazla alıyordu. Adam işe girerken şurada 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 çalıştığını söylemiş. En son şu kadar para alıyorum demiş. O şekilde işe başlamış. Ulan dedim o da benim aptallığım. Ben bu hikayeyi <laughs> başka bir yerde uygulayacağım. Eğer oradan çıkarsam. Olmadı da kısmet olmamıştı. Neyse eski dönemlere pek kafamı yormuyorum. Çünkü insanların asla eşit olmayacağını fark ettim. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Dünyanın birçok ülkesinin zaten kapitalist düzen diyoruz ya, her zaman ezilen. Aslında kapitalist düzenin başında biz olsak, siz olsanız pek de umurumuzda olmaz. Daha doğrusu işimize gelirdi. Neden kapitalist düzenden nefret ediyoruz? Çünkü en aşağıda yaşıyoruz kardeşim. O düzenin en üstünde yaşasaydık bu kadar şikayet eder miydik? Zengin olanlar şikayet ediyor mu? Hayır. İşçiler çalışıyor nasıl olsa, değil mi? Adam günden güne zengin oluyor. Neden kapitalist düzeni savunmasın? Kalkıp da bizim gibi sosyalizm mi desin? Bizim gibi tiplere, hani muhalifler diyor ya, sosyalizm, komünizm bilmem ne. Adamlar bunları niye savunsun? Onların işine gelmez ki. Adamlar para sahibi olmak istiyor. Onlar insanlar eşit olsun istemiyor. Dünyada neden insanlar eşit olmayacak? Bunun en büyük cevabı zenginler bunu istemez. Tek cevabı bu kardeşim. Zenginler insanların eşit olmasını istemezler. Hiçbir zaman. Bu düzen her zaman böyleydi. Böyle ilerlemeye de devam edecek. Çünkü insanlar uyuyor kardeşim. Onları uyandırmayalım. <laughs> Bizim gibi uyanan insanlara da deli derler. Yapacak bir şey yok. Elimden geldiğince küçük de olsa bu konuyu dile getirmek istedim. İnsanlar asla eşit şartlarda yaşamayacak arkadaşlar. Ben bunu çözdüm. Yani birçoğunuz da illaki biliyorsunuzdur ama bir video konusu olsun istedim bu. Videoyu izlerken umarım kendinizden birçok şey göreceksiniz ama acı olacak değil mi? Bittersweet diyorlar ya. <laughs> Acı tatlı günlerimiz oluyor bazen iş yerinde öyle. Hakikaten öyle yani. Videonun altına yorumlarınızı yapın bu konuyla ilgili. Videoyu beğenip arkadaşlarınızla da paylaşırsanız bana büyük destek olmuş olursunuz. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.